on dokuz Eylül gün ortasından Işık F X'ten herkese merhaba. Pariteler üzerinde konuşacağız. Öncelikle e, dün akşam İskoçya referandumundan sonra en azından e, piyasalar tarafından bir beklentinin daha sonuçlandığını ve İskoçya İngiltere'nin tekrar e, birleşik bir şekilde devam edeceğini referandumdan hayır oyu çıkmasıyla e, gözlemledik. E, öncelikle bu haftayı kapatırken e, önümüzdeki hafta için e, neler önemli olabilir piyasada ona bakmak lazım. E, Pazartesi e, Avrupa Merkez Bankası Draghi'nin e, Avrupa Parlamento Komitesi'nde yapacağı, Brüksel'de yapacağı konuşma e, takip edilecek. E, yurt içinde Perşembe günü e, Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararı var. E, Cuma günü de ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verileri Amerika tarafından e, açıklanacak. Bu bağlamda e, bu haftanın son gününü değerlendirdiğimizde Euro dolarla başlarsak bir yirmi sekiz yetmiş beş seviyelerinden işlem gördüğünü görüyoruz ve hala bir yirmi dokuzun altında kaldığını ve doların değerli bir şekilde seyretmesiyle Euro dolar paritesinde de aşağı yönlü bir baskının devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle bir yirmi sekiz otuz beş seviyesinin en düşük gördüğü seviye olarak değerlendirirsek bir yirmi sekiz altmış, bir yirmi sekiz otuz beş şimdilik kısa vadede destek seviyeleri olarak gözüküyor ama hedef olarak bir yirmi sekiz ve hatta belki bir yirmi elliler daha aşağıda orta vadede belki önümüzdeki ay içerisinde yirmi dokuz seviyesinin bir yirmi dokuz seviyesinin altında kaldığı sürece hedef fiyatları olarak takip edilecektir. yirmi dokuzun üstüne çıktığı zaman da bir yirmi dokuz yirmi, bir yirmi dokuz elli ve bir yirmi dokuz seksen seviyeleri Euro dolarda direnç seviye olarak karşımıza çıkıyor. Sterlin dolara geldiğimizde referandumun sonuçlanmasıyla birlikte bir altmış beş yirmilere kadar bir hareketlenme gözlemledi paritede. Şu sıralarda da bir altmış üç doksan seviyelerinden işlem görüyor. Şimdi beklentinin İngiltere tarafında en azından referandum için sonlandığını, bundan sonraki süreçte tekrar faiz arttırımı ya da diğer gelecek veriler ışığında paritenin fiyatlanacağını söyleyebiliriz. Burada da altmış üç elli, bir altmış üç yirmi ve bir altmış üç seviyeleri destek seviyeleri olacaktır. Yukarıda da altmış üç, altmış üç doksanın üstünde yer alan bir altmış dört, belki de dün akşam gördüğü bir altmış beş yirmi seviyelerinden önce bir altmış dört elli seviyeleri de direnç seviyeleri olarak karşımıza çıkacaktır. Son olarak dolar T L'ye baktığımızda iki yirmi iki altmış seviyelerinde iki yirmi üç elli gördü en yüksek dolar T L'de takip edebildiğimiz kadarıyla. iki yirmi iki altmışın altında iki yirmi iki, iki yirmi bir elli beş, daha alt seviyede de iki yirmi bir destek seviyeli olacaktır. Ama doların değerli kalmaya devam ettiği sürece iki yirmi iki iki yirmi dört bandın üstüne çıktığı zamanlarda da yukarıda iki yirmi beş seksen seviyeleri hala hedef fiyatı olarak e, takip edilebilir. E, yukarıda da iki yirmi üç, iki yirmi üç elli e, kısa vadede direnç seviyeleri olarak dolar T L tarafında takip edilebilir. Şimdilik herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.